Bir hasret düşer aklıma şimdi. Senden çok uzaklarda gözyaşlarım ağlar. Zifiri karanlık her günüm görsen, bilmem ki güneş bir daha ne zaman doğar. Bir mavzer patlar yüreğimde, kanatır can alıcasına hasretin. Seni yaşayamamak ölüm olsa gerek sevgili. Dört bir yanımı bir hüzün kaplar, bir hüzün kaplar. Yoksun ya, yoksun ya geceler sanki kör kurşun. Şeytan diyor ki çek tetiği, vur alnının tam ortasından böyle hasretin. Sözün bittiği yerdeyim sevgili. Belki de bu son çırpınışlarım. Ne yazık ki, ne yazık ki böyle apansız son buluyor senli düşlerim. Şimdi sen gittin ya, bir hançer değdi sanki kalbime. Kanar yaralarım kanar. Zindan gecelerdeyim bir görsen, gözlerim hep seni arar. Paslı bir bıçak saplanır gönlüme. Cellat kırmızısı şimdi sabahlarım bir görsen. Söyle sevgili, söyle sevgili, hayatıma kastın mı var? Seni sensiz yaşamak, seni sensiz yaşamak var ya, en büyük zulüm olsa gerek. Çünkü, çünkü sensizliği düşünmek bile ölüm, seni yaşayamamak kadar. Şimdi, şimdi dar ağacında asılmış sevdam, sevgim, hislerim. Yargısız infazlarda son buluyor sana ve hayata dair düşlediklerim. Nasıl bir vedadır bu? Bu nasıl bir son buluş? Bu nasıl bir terk ediş? Ne yazık ki, ne yazık ki sevgili, ne yazık ki sende kaldı tüm gülüşlerim. Sende kaldı tüm gülüşlerim, sende kaldı tüm gülüşlerim.